Evet, Civilization altı Aztekler bölüm üçe hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde çok pis intikam aldık arkadaşlar. Şurada da görebileceğiniz üzere buraları hep ele geçirdim. Buraları da ele geçirdim. Burayı ele geçirdim. Sonrasında şu ikisini ele geçirdim ama buralar kötü bir dine mensup. O yüzden bir şey demiyorum. Araştırma seçelim hemen. Eğitim, kuşatma taktikleri, metal dökümü abi. Bunu şuraya gönderiyorduk. Ya da gönderdik mi oraya emin değilim. Bunu buraya fırlatacağım ama önce okçu kardeşlerimizin gelmesini bekliyorum. Ki bu atlı abimiz biraz dayak yemesin, canını yükseltsin. Kanka sen de kal orada. Tamam, devam. Şuraya alacağım. Bu arkadaşımız sürekli benden barış istiyor da öyle barış yok. Ok atıyorlar. Kanka bir şöyle gel. Gel. Promosyonla işimiz yok. Yapıştır. Sen de yapıştır kral. Dur, sen seni geri göndererek de buraya saldıramıyoruz. Kötü. Güzel. Oğlum çok para gitti lan. Devam. Bu aldığım şehirlerde hiçbir şey yok. O yüzden üzücü bir durum. Sen böyle gel. Hareket ettikten sonra ateş etme vardı ama ya. Sen böyle gel. Sen fırlat. Bir de sen fırlat kardeş. Atlıyı işte buraya nasıl getireceğim? Neyse atlı bir iyileşsin. Kardeşim vur. Ama vurmazsan olmaz ki. Şimdi bu şehirden dayak yiyeceksin sen. Tamam, iptal. Ee, sen buraya bunu yaptın. Burada süt çiftliklerimiz falan var. Bu maden de benimmiş lan. Buraya belki bir tarım yaptırabilirim ama onu da yaptırmıyor. Bence sen bekle abi biraz. Sen bekle. Sen ne yaptın şimdi? Liman. Liman taşımacılığı. Ya da yok ya. Lojistik sanayi bölge. Yani bunları yapana kadar deniz feneri yap. Devam. Yapacak bir şey yok. Tabii efendim. yirmi beş mi yedin gerçekten? Canım kardeşim gel buraya. Yapıştır. Sen de yapıştır. Çok vurmadı herhalde değil mi? Yak. Bunu ne yapsam ya? Bunu nereye göndersem? Burada bir şey yok. Hadi buraya git bakalım. Nerede üretim? Burada. Burada biz ne yapıyorduk? Askeri maskeri bir şey yapıyorduk. Tüm kampı. Cephanelik. Orta çağ surları. Eğlence varsa endüstri alanı. Artı iki üretim olsun. Hadi öyle yapalım. Devam. Ne ne? Kartaca ile dostum bak bu güzel. Arbalet vur. Sen de vur. Sen de vur. Bunların ikisi de aynı şey mi? Biri pratik. Allah Allah. Bu hende... Abi bu, bu süreler ne ya böyle? Süreler şaka gibi oğlum süreler. elli yıl sonra yapar. Evet devam. Harbiden elli yıl sonra yapar. Böyle bir süre mi var ya? yüz on iki tur ne demek arkadaşım? yüz tur ya. yüz tur. yüz tur. Yapıştır. Yapıştır. Sen de yapıştır. Sen de böyle gel bakalım. Dık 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 dık. Hop. Kanka bu iki product veriyorsa bu yani direkt. Geç geç devam. Saçmalık yani bu. Oo, top atıyor artık. Geç. Kardeş sen böyle git. Sen de buraya gel vur bakayım. Nubai birimi yakalamışız arkadaşlar. İyileş. Şehri tut abi. Sana da ne vereyim?
Savunma yaparken artı yedi. Keşif. Ee, sana Grove olabilir. Grove. Buraya tabii ki de bunları yapacağım. Anıt. Kimden geçmişler abi ya. Gel buraya. Atlı kardeş sen de iyileşeceksin. Sen böyle gel. Bunları yükseltemiyor muyum hala ya? Aman aman. Ne, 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 ne. Buraya mı saldırıyorlar? Nereye saldırıyorlar anlamadım. Aras. Aras'a bir yapalım abi. Kanka sen iyileş. Sen de şöyle gel de burayı vururuz buradan. Yat oraya. Sen de böyle gel. Sen de iyileş. Devam. Tıt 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 tıt. Maden. Na, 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 na. Hmm, oraya da maden oluyorsa yaparım. Gel bakalım böyle. Kanka niye vuramıyorsun orayı? Gel böyle gel. Sen vuruyorsun değil mi? Aferin. Sen de dene bakayım şansını. Çok az gidiyor. İnanılmaz derecede az gidiyor. Bir tane demirim var işte. Bu çok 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 üzücü. Bu da çok vuracak. Neyse. Yapıştır. La sen niye vuramıyorsun? Gel buraya. Buradan da mı vuramıyorsun? Buraya gel. Yapıştır. At kardeş gel bakalım buraya. Kanka siz şuraya bir gidin. Şunu bir inşa et. Sonrasında buraya gidiyorsun. Devam. Çok şehrim oldu ya. Çüş. Mancını kaybetmeyi göze almıyorum. O yüzden geri çekiliyorum. Yapıştır. Bura böyle alınmaz ha. Ben de mi geri çeksem? Sen de geri gel lan. Tıt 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 tıt. Cephanelik olabilir. Eğlence. Su kemeri. Harikalar. Kolezyum. Yapmayayım ya. Cephanelik. İnanç kültür olsun abi. Devam. Yani biraz da barış yapmak istiyorum. Çünkü bu eşeklerin iki şehri kaldı. Aga be. Ne istediniz lan benden? Bunlar da bunlarla kapışıyor. Re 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 re. Konuşlandır değil la. İyileşene kadar dinlen. Yani böyle olacak gibi değil abi, baksana. Olacak gibi değil. Gel buraya. Yap lan madeni. Okey. Devam. Benim bunu çekmem lazım buradan acil. Burada da savaşlar dönüyor bak. Şunu çeksem yeter ya. Şuradan arbaletliyi ben götüreyim biraz. Atlı şehri vursa ölüyor. Biraz bir geri çekileyim ya. Sen de takıl bakayım, bir takılın biraz. Bir araştırmam bitsin en azından. Şu bitsin yani. Şu iyi olur. Bombardıman gücü elli beş. Tıt tıt tıt. Nerede üretim? Tabii ki de burada. Antik surlar. Devam. Kanka sen balıkçı yap bakayım orayı. Nice. Bak mis gibi. Devam. Yat kardeşim. Devam. Kırmızılar bayağı girmişler la buna. Aga be. Tıt tıt tıt. Alacağız alacağız. Aztekiz lan biz. Kartaca da Roma'yla savaşıyor herhalde. Evet. Üretim. Su kemeri. Olmaz. Orta çağ surları. Ya aslında bir iki tane şunlardan almak istiyorum kervan. Metal dökümü. Ticari varış noktası seçme. Tamam, buraya gitsin. Düşman ticari, vay hainler. Balistik. Bunları yükseltebiliyor muyum? Evet. yüz otuz altın. Var. Potasyum nitrat mı? Nerede lan potasyum nitrat? Bu ne? Potasyum nitrat. Hiç yok mu la yakınlarda? Hiç mi yok? Hiç yok. Ay böyle işin. Şurayı almaya çalışacağız. Mümkün değil. Yok mu lan? Birileriyle bir ticaret yapalım. Nereden yapıyoruz? Ee, Bunlardan da herhalde. Yo. Bununla bir konuşalım ya. Kanka senle barış yapalım. Bana potasyum nitrat ver. Ben de sana bir tane demir vereyim. Bir tane portakal, bir tane de bundan vereyim. Ne diyorsun? Bu anlaşmayı hiçbir koşulda kabul edemem. Niye ya? Böyle kabul ediyorum, bunu vermeyeceksin mi? Sana şehir vereyim. Gene mi yok diyor. Oğlum bütün mal varlığımı veriyorum. Barış yap. Evet. Anlaşma yap. Altın kabul etmeyecek mi yani? Bunu vermeyecek mi bana? Dostluk. Roma Roma'da kalmalıdır. Talepte bulun. Bu. Pazarlık yapmayı tercih ederim. Tamam, pazarlık yapak kardeş. Demir de vereyim. Sınırları da açayım. Ortak savaş da isteyeyim senden. Bunu ver. Allah Allah. Kabul ederse biraz da dostça davranma. Ver kardeş, bana bunu ver. Talep. Oğlum seninle çok pis görüşeceğiz. Bunda var mı? Var. Bir tane bundan vereceksin. Ne kadar zarifsin. Verdi mi şimdi bu? Yeah. Görüşeceğiz oğlum sizinle. Bütün şehirlerini aldım. Ne istiyorsun? Sınırlarımı aç. Yok. Haksız bir anlaşma. Demir de ver. Parası da yok ki. Utanç verici kardeşim, yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun? Bir demir, bir portakal. Sınırları açmam. Bunu vermiyor. Ah, verelim hadi. Şunlara saldıracağım, az kaldı. Buraları geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Keşif. Ticaret Cumhuriyeti. İki ticaret yolu. Etki. Şimdilik ellemeyelim. Heh. Ticaret. Endüstri alanına bitişik bonusu. Orta çağ harikalarına yönelik. Göçmenlere yönelik. Orijinal başkentinizin bulunduğu kıtadaki, kıta dışındaki. Oha. Ne yapayım ki? Ya ki elçilik puanı demişiz buna da. Tamam. Bunu koyamıyoruz. Okey. Ee, hümanizm. Kanka bir bunlardan yapayım mı ya kervan? Birazcık bir kervan yapayım. Oradan oraya, oradan oraya göndereyim abi. Kervan lazım. Bu nerede? Paras. Paras'a bu değirmeni. Devam. Oğlum bu Yahudiliği yayacak ha. Ben bunda niye kanki olduysam. Aha bitmiş. Atölye. Artı iki üretim. otuz tur. Çok kardeş. Çok. Lojistik sanayi bölgesi. Atölye. Elçimizi de al kardeş. Bir product, bir product, bir product, bir product. Tek iki bu. Devam. Ne oldu? Ee, kawaii. Kanka senin su değirmenin yok ki. Asker de basmam lazım. Şuna da saldıracağım. Buna kesin saldıracağım. Daha buralara da gideceğiz. Eyvallah. Evet. Ne yapmışız buraya? Eğlence zımbırtılarını yaptık. Su kemeri boşver. Kolezyum boşver. Şey. Ee, nerede la o? Kervan. Din adamlarını nasıl gönderdi ya? Şerefsiz. Kanka tamam takıl işte ya. Yes. Kanka sen ne yap? Şövalye. Bu ne? Ee, atlıyı ben şövalyeye geçiremiyor muyum? Atlı yok. Kaç turda üretiyor şövalye? dokuz. Orta çağ suru. Yapsın bakalım, bunu yapsın. Burada ne var? Orta çağ suru. Orta çağ suru.
Devam. Biraz sakin sakin halledeceğiz. Yeter abi yeter, bıktım bak ya ben bundan. Vallahi hepsini saldıracağım. Şerefsiz Yahudi yaptı hepsini. Ne yapsak? Altı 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 bir şeyler. Kartaca. Git bakalım hadi Kartaca. Ee, bundan birkaç tane daha yapayım da ileride hiç derdim olmaz. Şuraya göndereyim, buraya göndereyim. Bir ticaret dönsün yani. Kınadı mı? Onların şehirlerinden birini işgal ediyoruz. La kına oğlum beni, sen kimsin? Kardeşim bak sizinle savaşırız. Kaşınmayın. Sizinle çok pis savaşırız. Haritadan silerim sizi. Nereye git? Kanka şu Cempala'ya gitsene ya. Hem biraz gelirimi arttırayım. Humanism. Şunu değiştirebilirim. Barbarlara karşı savaş gücünü. Şehir savunma gücü. Artı beş şehir menzilli gücü. Rönesans'ı çağa yönelik. Tüm birim yükseltmeye indirime gerek yok. Orta çağ menzilli. Ordugah bölgelerindeki yüzde otuz üretim. Bölgelerin yağmalanmasında. Savunma binalarında. Bilemedim. Bunu verebilirim. Ya şey olsa şunu vereyim. Ee, burada da üretim var mı? Uluslararası ticaret yollarında bir kültür bir bilim gerek. Güzel aslında ama. Okey. Devam. Ne araştıralım abi? Aydınlanma. Ünlü tüccar kazanalım. Aha. Kimi işe alacağız? Bir kişi mi işe alabiliyoruz? Kim bu? Büyük General. Al işe. T M M. Şehre bastık abi. Ee, kardeşim sen bir kutsal mutsala gerek yok ya. Antur yap. Elçi iki tane. Oo müthiş. Bir product bir product'tır arkadaşlar. Production'ımızı hızlandıralım maksat. Devam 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 devam. Şimdi sen nereye git? Cempolia'ya gidiyorlar. Arma. Nerede arma? Arma gel. Git. Bir daha üretmeyeyim ama herhalde değil mi? Üretiliyor mu başka yerde? Yok. Tamam bir tane daha üreteyim bundan madem. Son zaten bu. Ee, nerede? Kervan. Devam. Bir kervan daha üretelim. Devam. Bu dini adamlar çok can sıkıcı. Endüstriyel çağa geçmişim arkadaşlar. Temiz. Haritacılık. Şimdi ben bunları bir daha yükseltebiliyor muyum? Yok. Bunu? Yok. Bunu? Evet. Sahra topu. Bas lan. Sahra topu oldu kardeşim. Devam. Demir çıkarıyoruz. Şunu da alacağız. Şimdi seni nereye gönderdik? Buraya gönderdik. Buraya gönderdik. Sen nereye gidiyorsun kral? Buraya gidiyor. Buraya giden var. Şimdi bunu Buhen'e gönderebilirim. Buhen ya da Parasa Marasa, Kava'ya. Hepsi aynı zaten. Bu Abusin'den. Tamam buraya git. Onayladım. Şimdi ne üretiyoruz? Cephanelik olabilir. Su kemeri olan. Buraya yapmayayım ya su kemerini. Kemeri yapılmıyor o zaman. Kolezyum. Cephanelik. Kanka sana antik surlar. Ben gidiyorum ya saldırıya. Tahmin edildiği gibi kardeş. Sen gel buraya. Yapıştır. Gel buraya. Kaç vuracak? yirmi ne lan? Gel buraya. Yapıştır. Sen de yapıştır. Oğlum hayvan gibi top var ama az vuruyor. Az vuruyor az.
Sen iyileşene kadar dinlen. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Top vuruyorum. Daha ne vurayım yani? Şuna bak ya. beş on beş on. beş on ne? Burada bir tane veriyorsun kanka sen o yüzden. Devam. Atım bir öldü abi. Oha! Ata ne oldu lan? At geri gel. Papon pize su titi. Ya İspanyol ya da bir şey bu. Kimsin lan sen? Celticlermiş abi. Gel böyle. İyileş. Yapıştır. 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 Bu kadar zor olmaması gerekiyordu ama. İşe al. T M M. Nerede işe aldık? Genelde başkentimde oluyordu. Heh, burada. Bastı. Geç. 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 Devam. Çok vurmaz herhalde ya. Niye iki kere vuruyor? Eee, kaç kral kaç. Yapıştır. Yapıştır. Çok az gidiyor. Çok az. Baskı. Kuşatma taktikleri. At. İyileşiyor mu? Niye iki kere vurduğunu çözemedim ya. Tanem birim. Ya he he. Ne gücüne bak. Kanka sen şehre dön lan. İyileş. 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 Burayı vurdurtayım mı? Sen de kal orada hadi. Sen ne öğret kral? Tur öğret. Benim yukarıdan bir yerden asker almam lazım. A C L. Vay be, G'yi almışız. Şu işçi nerede? Ee, inşaatçı iki tur. Tamam. Devam. Siz iyileşeceğiniz nasılsa. O ne lan? Ha, bana getirmiyor. Tamam. İşçi kardeş. Buraya bir gider misin? Buradan casus. Ee, askeri mühendis. Cephanelik. Yollar, yollarda, hisarlarda. Vay. Sahra topu. Şövalye lan. Kanka sen ne yap? Ee, tiyatro. Sanat müzesi. Devam. Bura hala bir sanayi yapacak da göreceğiz. Nerede abi üretim? Tahıl ambarı. Devam. Çok yavaş iyileşiyorlar. Ama burayı alacağım oğlum. Burası benim olacak. Getireceğim. Asker basıp getireceğim oradan. Araştırma. Baskı. Eğitim. Kültür. Reform istemiyorum. Sömürgecilik. Politika kutubu ekleyin. İyiymiş. Bu da olabilir. Altın yerine. Kaydet. Evet. Devam. Nitratımız bitti. Kanka sen dinlen. Bu sonda daha fazla ev lazım da ne yapayım kanka? Dur sakin. Anlaşma. Bunu verirsen eşek istemiyorum. Barış yok. Anlaşmayı red. Defol. Sen ne istiyorsun? Bundan bir tane. Lan ver işte, niye vermiyorsun ki? Ee, seni nereye gönderek? Roma. Buraya git lan. Senden asker basmam lazım şimdi. Sahra topu. Oy. Bas. Sen sonunda boşa düştün mü la? Tapınak. Rönesans surları elli bir. Yuh. Banka ticaret merkezi. Nere olur? Olur. Yes. Gel bakalım şövalye. Yani bir şekilde saldıracağız oralara ama nasıl olacak bilemiyorum. Heh, bunlar bunlarla kapışıyor. Ne güzel. Ticaret dükkanı oluşturuldu. Na, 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 na. Evet. Bas kardeşim. Ee, sen ne yap? Rönesans surları. Liman tiyatro meydanı. Tiyatro var la. Rönesans suru yap. Nay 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 nay. Satın da alamıyorum ya. Of of. Devam. Benim şunlardan birkaç tane daha yapmam lazım. Eğer ki... Aha bunlar da girmiş la. Aferin lan size. Ama şehirler düşmüyor. O çok gıcık. Toplardan iki üç tane daha top mop bir şey almam lazım. İnşaatçı kardeş. Şuralara bir şey yapamıyorsun he. Niye yapamıyorsun? Gel burada süt var. Süt yap.
Elçi. Bura niye yedi oldu la? Buraya göndereyim bir tane. Product önemli, product. Bende şimdi para var ya. Ben şu potasyum satın alsam. Burayı satın alamıyor muyum? Neden? Param yok. Şövalye kardeş sen de dinlen de. Şu at kardeş bir canını doldursun. Kanka sen niye canını doldurmuyorsun? Siz ikiniz duruyorsunuz. Devam. O ne la, oraya gemi mi çıkarmış? Her şey geçmek için. Kanka nereye git? Aynı rotayı tekrarla yok mu ya? Tamam. Orta çağ surları, kampüs. Bunlardan bassak ne basacağımı bilemedim. Eğlence kompleksi bassın, ne yapsın? Bir iki adam, bir tane en azından top basmam lazım ama basamıyorum. Berbat bir şey. Kanka senle bir anlaşma yapalım ya. Gel bakalım anlaşma. Bunu ver. Hiçbir koşulda kabul edemez. Sende var mı? Sende de bir tane var. Sen ne? O zaman saldıracağız mecbur. Ulan bir ara yirmi geliyordu ya. Kötü. Çok kötü. kırk üç gider var abi. Evet. Educated bankacılık seri üretim. Deniyorum ya. Yapacak bir şey yok. Gel, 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 gel. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Çok can gidiyor ya. Bu ölüyor direkt. on altı nasıl halledeceksek. Yat. Kanka sen buraya bir süt yap. Sen canlı iyileşene kadar dinlen. Devam. Ona mı vurdun gerçekten? Cidden mi? Gitti abi. Mancınık basmam lazım. Heretiki lanetleyin. Aa, at git bakayım oraya. Sen de gel geri. Yapıştır kral. Böyle bitmez oğlum. on altı. Çok az. Başka nereye ne yapar bu? Bunu alsaydım. Şuraya bir gelir misin? Kaç vuruyor la? Buna vurmaz. Gitmez gitmez canım. Yat kanka. Sen de yat. Ee, ya bana sormasa da bu sürekli olarak gitse olmuyor mu? Na, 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 na. Devam. Patlatacağım oğlum seni Yahudiliğini, bekle. Yap kardeşim. Sen nereye gidiyordun ki? Ha git buraya git. Öldür. Devam. Bütün dinci adamların ölecek kardeşim. Ben bunu yapabildiğimizi bilmiyordum. Yok öyle ben Yahudiyim. Yok efendim şöyle böyle. Ya. Kara erkencilik. Devam. Manyak gibi araştırma yapıyorum ama hiç şeyim yok. Kanka alsaydık be. ikide gidiyor oraya. ikide mi gidiyor oraya? Ne, ne. Sen ne yapmışız? Preveze diplomatik quarter. Dur. Nereye gitsin la bu? Armaya git git. Tıtın derken atlı nerede? Gel. Tapınak. otuz tur. Üf. Ulan hem üniversitem tapınak mı yapmışım ben buraya? Tamam. Bu. Elçi. üç puan elçi buraya. Bir tane. Tamam. Atlı kardeş yakalayamadın. Kaçıyor ya. Başlarım ha. Şehir menzil alanımda mı? Tabii efendim. Öldü mü la? Ebesinin nikahı. Ya tamam he he gerçekte kim olduğumu göstereceksin. Anladık hocam. Ulan seni bir yakalasam. Tersane. Rodos heykeli. Yap ulan. Yat kardeş yat. Aha. Yanlış yere gittin. Bu sefer yanlış yere gittin. Kes. Sonra buraya git. Neresi? Faras. Faras'a Sith Tapınağı diyor ama Rönesans surları abi. Devam. Ulan bir saldıramadık adamlara be. Adamlar da şeyde bu arada ha. Rönesans'ı falan geçmişler. Param azaldı. Param azalmamalı. Ne var orada? Oraya nasıl kaçıyorsun? Kanka şuradan mı Git buraya. Üretim. Kava. Eğlence kompleksi bitti mi? Bu kenarı, su kemeri, kenarı, kenarı abi. Adam arabaya marabaya geçmiş oğlum. Adamlar çağ atlamış. Ben daha Rönesans'tayım. Nasıl oluyor bu? Hı? Bana bir anlatın. Nasıl oluyor? Bak bu da Rönesans'ta. Yo, bu da geçmiş. La nasıl geçtiler la? Allah Allah. Kardeş kaçırma işte. Denizlerin çok korumasız dostum. Gel saldır delikanlıysan. Güneş tanrısı adına adanan dört odanın birinde, birin, her birinden geçtikte güneş kaybolurdu veya gökyüzünde yeniden ortaya çıkıyordu. Dünya haritamızı yaptık reis. Ha, filmi yeniden oynat. Tamam. Tersane, Rönesans yeter artık. Bıktım Rönesans'tan. Su kemeri yapacağım. Yapamıyorum. O zaman Rönesans surları yaparım. Buraya niye o kadar çok ya? Antik sur. Yapıştır. İyi vurdu ha. Burayı alamadıktan sonra hiçbir mantığı yok. Potasyum nitratım yok abi. Şaka gibi. Gel buraya. Kaç iki turda. There is little man. Baskı. Sanayileşme. Artık yine cart curt ederse çüş artık. Hala kaçıyor bebe ya. Na na. Tiyatro. Tamam. Eğlence. Ticaret. Endüstri alanı. Kampüs. Buraya kamp. Adam yine kaçacak ki. Bak bak. At kardeş buraya git. Ya okey. Devam. Ya böyle bir salaklık mı var? Bu adam nasıl böyle gidiyor abi? üç tur. Şimdi geri oraya gidecek değil mi? Ya tamam, işine gücüne bak. Na, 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 na. Hayatımda gördüğüm en aptalca oyun oynuyoruz. Aha. Adinelala hokçak vudi vudi. Kardeş kaçma artık. Yeter. Bıktım. Bıktım. Kanka nereye git? Ha buraya git. Anlaştık. Devam. Devam. <laughs> Kaçma la, kaçma la. La kaçma. Abi gidemiyorum. Atla gidemediğim yerlere gidiyor adam. Şaka gibi. Kemeri yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz lan biz de. Tamam, just basalım hadi. Kampüs istiyor. Ahır. Aha, nitrat var mı kanka? Nitrat yok. Portakal. Al. Ne demek? Ne lan natural history? Geç. Demokrasiyi açamadık mı? Komünizmi de açamadık. Koruma, reform. Aç abi reform artık yeter. Rönesans suru, tapınak, tiyatro meydanı, tapınak. Kervan buraya. Gönder lan elçileri. Kes. Yahudilik diye bir şey kalmadı neredeyse. Güzel. Ya buraya gel. İki kaynak keşfedildi. Aha. Kanka git bir yere işte ya. Ne bileyim ben. Al buraya git. Tenen, tenen, tın, tın. Rahip kovalıyoruz. Şaka gibi ya. Bunları şimdi ben diğer tarafta bir yer açtım mı? Açmadım. Amerika desem değil burası. Yani bilemedik. Ne bak nereye gidek? Aha portakal var la. Alabiliyor musun? Burayı istiyordum. Sen potrat... No. <laughs> Burayı da alamıyorum. Şaka gibi ya. Devam. Ne ne ne. Şehri acaba. Aha. Hamur abi. Aşağılardan mı buralar gidiyor mu? Yo. Anlamadım. Kütüphane. Kanka gözünü seveyim git bir yere. Dur. Seni nereye götüreceğiz? Meyu. Meyu. Buraya git. Dinleme. Altın hırsızlığı. Seviye şehir merkezi. Diplomatik görünür bir arttırır. Görev boyunca altın elde eder. Kimya teknolojisi. Diplomatik görünür. yirmi dört tur için iki seviye daha alınacak başyapıt yok. İstasyonu. Altın hırsızlığı olsun. Atamayı onayla. Hayvanat bahçesi abicim tabii ki.
İnsanların neye ihtiyacı var? Hayvanat bahçesine. Ben bu şehri alamam. Unuttum bu şehri ben. Elçi gönderelim. Bir. Değil mi la? Ne almalı? Gemilerden bombalatsam o da olmaz. Benim şu üç şehri öyle ya da böyle almam lazım. Üretim seçelim. Kampüs, tiyatro, atölye. Ee, tiyatro. Bura kültür yeri olsun ya. Kültüre doğru gidiyor burası. Yakalanmayı reddetti ne oğlum? Şimdi sanayileşmeyi açtım değil mi ben? Git reis. Bankacılık. Üretim seç. Üniversite. Sen de buraya git. Ne diyorsun lan? Var mı sende? Senle bir anlaşma yapsak. Modern Civilization. Aydınlanma. Hacı abla. Sende de yok ki ya. Sende Hammurabi kardeş. Kardeş sende hiçbir şey yok. Romacığım. Bana bunu vereceksin. Verme ulan. Al. Al başına çal. Reveze. Artı iki ev. Dın tın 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 tın. Buralara ne yapıyoruz? İşçiyle mi yapacaktık? Buraya kazın okuyamadım. Herhalde işçiyle, işçiyle yapılacaktı ya burası. Dıt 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 dıt. Teknoloji hırsızlığı. Artı iki yüz. Çal lan. Başarılı olma şansı, yakalanma. Bas lan. Olursa olur. Aa şimdi benim burada şey var. Ben buradan bombalarım sürekli bunları. At kardeş. Her tur böyle tek tek vuracağım lan. Ordugah, deniz feneri. Devam. Patlat. Nice nice. Çok güzel vuruyorum. Yani böyle böyle. Bu kim la? Arkeolog diyor kardeş. Bakayım bunun yanına. Çat. Tersane, fabrika, fabrika. Rönesans surları, sıh tapınağı. La daha nereye puan vereceğim ben? Al, devam. Ne, ne? Tiyatro kemeri. Al. Nereye gitti la o arkeolog? Bunun yanına git bakalım. Ulan şerefsiz. Rönesans değil de bu. Tiyatro Kadın Festivali'ni yapsaydım keşke. Kuşatma Kulesi. Sahra topu. Al lan. on üç tur. Hı ha ha ha. Hı ha ha ha. Kardeşim şunun bir peşine gelir misin? Oo, çok pis altın yürüttük. Bu ne? Kömür. Kardeşim seni katledeceğim. Sonraki tur. Yapıştır. Casus sen ne yap? Onayla. Aa tüh lan. Casus artı puan vermedik. Dıt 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 dıt. Koşma la o kadar. Koşma la. Neyse şuraya gidelim. Ne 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 ne. Okey. Bu. Denize karşı. Savunmacalara karşı. Yapıştır. Kanka sana da düşman şehrin ön hazırlık süresi yok. Atlı kardeş. Şuraya gider misin? Bir de dincilerle uğraş. Ben de şunu kovala lan. Bu da geçmiş abi. La ben hariç niye herkes geçti? Allah Allah. Yapıştır. Sen bu kanka. Baskı diyor. Oxford Üniversitesi. Kanka daha neyi araştırayım bilemedim ki. Ben nasıl çağ atlayamıyorum anlamadım yani. Buraya. Neredesin la atlı? Neredeydi o? Nereye gitti la? Burada gel. Devam. Saçma sapan ya. O kaçıp duruyor sürekli. Ben kovalıyorum. Bilmiyorum biraz saçma. Yapıştır kral. Burayı böyle alacağız ama. Az kaldı. Uzun sürecek ama alacağım. Atları iyi geldi ha. üç tur mu? Cık. Kardeş buraya. Norveç mi? Bir Norveç eksikti. Kanka sen buraya git. Bekle bakalım elbet çıkar o. Norveç kimin ya? Kına bunu nerede? Halep. Neyse sana bir şey yapmıyorum hadi. Başka yer mi kalmadı nedir? Yapıştır. Sen oradan çıkacaksın kardeş. Nerede bizim dini olanı? Nereye gidebilir ki? Allah Allah. Oğlum yer yarıldı içine mi girdi bu adam? Allah Allah.
Diğeri de oraya kaçmış. Buna bir anlaşma sınırları bir açalım kardeşim. Nereye git? Corella. Ha buraya git. Yo, buraya git. Okey. Ee, sen vur. Üretim ne seçeyim ki? Tersane. Hiçbir şey kalmadı. Kemeri yapmak istemiyorum. Al lan Kolezyum. Kanki senle bir sınırları açalım mı? Öyle bir şey diyemiyorum. Şunu verir misin? Ney? Lan, talepte bulun. Cık, müzakere. Şehrimin yakında şehir. Seninle görüşeceğiz kral. Seninle de görüşeceğiz. De bunların hepsi şehirleşme yaşıyorlar. Ben anlamamak. Ben vurmak. Şurayı da alamadım ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Adam petrolü falan araştırmış. Evet. Claims cannot be tested kardeşim de. Sen beni artık bir geçirsen mi? Baskı. Vur. Atom çağı, modern çağı. Vay be. Vur. Rönesans surları. Grove. Bunu da mı alsaydık lan? Tıt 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 tıt. Bence şuna son bir kere daha vurayım. Aha. Endonezya kraliçesi güzelmiş abi. Gel. Ne olduğunu biliyorum. Sen ne istiyorsun la? Sus. Seninle dostluk ilan edelim. Ee, bu. Okey. Kaynaklar ele geçirildi. He. Aferin lan. Vur. Sen ne yap? yüzde yüzse yapıştır. Ee, kankam senle dost olalım mı? Büyükelçi kuralım. Anlaşma yapalım. Al. Al bir de demir. Şimdi ne olduk seninle? Kanki olduk mu? Dost. Elçilik. Oğlum hediye verdim lan sana. Sen ne mi dost olak? Mayalar. Sonunda bastı ha. Gel bakalım buraya. Üçten vuracak mı? İkiden vuruyor. Tek yiyecek gibi. Tersane. Bir de eğlence. Sen de vur kral. Bunu geri getireyim buraya. Senle dost olalım mı? Okey. Mayalarla dost olduk. Güzel abi. Mayalarla dostluğu severim. Öldü bak, tek yiyecek şimdi. <laughs> Adam tarıyor beni. Ha getir getir ona. Yapıştır. Atım geliyor nasılsa. Bu at çok önemli değil. Kanka senle de bir dost olsak ya. Sen hoşuma gitmiştin benim. Hammurabi ve like. Okey. Okey. Hammurabi. Hammurabi ile de dost olduk. Aşağıda aha buradalar. Bunlar da geçmiş abi. Ben ben niye ben geçemiyorum? Herkes çağ atlıyor. Ben niye çağ atlayamıyorum? Aquarella. Ee, ordugah mı bassak? Hangi şehir bu? Burası. Fabrika. Vur. Casus belliği kazandık. Birim öldürür. Garip. Vur. Sen yat. Devam. Nerede ya? Musuli Hammurabi. Peki Hammurabi. Sen ne de dost olacağım. Aha. Roma'nın Kolezyumunu ben inşa ettim abi. Güzel güzel. Baskıyı araştırdık. Askeri birim, buhar gücü, havacılık, ekonomi. Askeri birim olsun ulan. Tersane, su kemeri. Abi taktı şu taşa yapacak illa ya. Torre de Belem. Koy. Neyse artık yap. Yapıştır. İyi iyi. Dur bakalım ne olacak buradan. Babylon Norveç'le arkadaş olalım. Norveç. Ben bununla arkadaşlık istiyorum. Şanslı bir tesadüf. Demek. Yapıştır. Daha vuramıyorum abi. Daha burayı alamadım ya. Çok gıcık bir durum. Burayı, burayı alamamak gerçekten çok. Kanka nereye git? Seyita. Git. Vur. Artık bitsin şu. Çok az kaldı. Bir daha vurduktan sonra rahatlayacağız. Devam. Ayda yeni asker bastı. Nereden buluyor lan bu kaynakları? Yapıştır. Ben bununla hiç vuramam ki buraya. Devam. Ayda. Demek topa saldırıyoruz. Tabii efendim. Yapıştır. Ulan dua et ki. Bizim at nerede? At gel. Tıgıdık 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 tıgıdık. Amfiteyatr. Şehri alamayacağız ya arkadaşlar. Görünen o ki biraz sürecek gibi bu şehri almak. Ekonomi ale. Ale ale ale. Dın. Tırı tırı tı tı tı. Aklıma o geldi. Okey. Bence burada salalım arkadaşlar. Bence burası yeterli. Vurabildiğimizi vurduk. Yapabildiğimizi yaptık. Turlarımızı da basalım. Cephanelik mi? Başka bir şey yapamıyoruz mu lan? Eğitim kampı, kutsal mekan duaları. Ee, tamam, cephanelik basalım madem. Okey. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Hoşça kalın.